Merhaba arkadaşlar, Uçmak İstiyorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu tanıtacağım. Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu eğitim ve öğretim faaliyetlerine Altınova, Yalova'da devam etmektedir. Daha önce anlatmış olduğum gibi bütün askeri okullarımızda eğitimler askeri eğitim ve akademik eğitim olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu askeri eğitimine bakalım. Tabii ki bir denizcilik okulu olduğu için askeri eğitim ve deniz eğitimini beraber düşünmek durumundayız. Öğrencilerin yönetim ve karar verme alanlarındaki yeteneklerinin geliştirilerek çağdaş bir asker ve denizci olmalarını sağlamak amacıyla askeri eğitim programları düzenlenmektedir. Öğrencileri gemi ve deniz hayatına alıştırmak, öğrenilen teorik bilgilerin uygulamasını yaptırmak ve göreve hazırlamak amacıyla yıl içerisinde okul ve harp gemilerinde uygulamalı deniz eğitimleri yapılmaktadır. Yaz döneminde öğrenciler okul gemileri ile çeşitli yurt içi ve yurt dışı limanları ziyaret etmekte, aldıkları deniz eğitiminin yanı sıra henüz öğrenciyken farklı ülkeleri görebilme ayrıcalığına sahip olmaktadır. Denizcilik ve Askeri Bilimler Bölüm Başkanlığı. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda verilen denizcilik ile ilgili ortak dersler ile seyir, harekat, porsun, bilgi teknolojileri, topçu, silah elektronik, torpido, mayın, sonar, güdümlü mermi ve yara savunma branşlarının meslek derslerinin planlanması ve icrasından sorumludur. Bu kapsamda bazı uygulamalı seyir dershaneleri mevcuttur. Bu dershanelerle ilgili bazı görselleri paylaşıyorum. Şimdi gelelim akademik öğretime. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitim ve öğretim sisteminin öncelikli hedefi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bağlısı yüzer ve kara birliklerine göreve hazır astsubay yetiştirmektir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitim programları öğrencilerin mezuniyet sonrası yüzer ve kara birliklerinde alacakları görevleri başarabilmeleri için sahip olmaları gereken bilgi ve becerileri kazandırılmasını hedeflemektedir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda öğrenciler seyir, harekat, porsun, elektronik, güdüm sistemleri ve teknikleri, topçu, torpido, mayın, sonar, bilgi teknolojileri, uçak bakım, ikmal ve idari sınıfları Yalova'da bulunan Altınova yerleşkesinde, motorcu, yara savunma ve elektrik sınıfları Kocaeli'de bulunan Derince yerleşkesinde, Deniz Piyade Sınıfı Balıkesir'de bulunan Kara Astsubay Meslek Yüksekokul Komutanlığı bünyesinde, Deniz İstihkam Sınıfı Balıkesir'de bulunan Kara Astsubay Meslek Yüksek Okul Komutanlığı ve Gaziemir İzmir'de bulunan Hava Astsubay Meslek Yüksek Okulu Komutanlığı bünyesinde, Uçak Bakım Sınıfı'nın bazı branşları ise Gaziemir İzmir'de bulunan Hava Astsubay Meslek Yüksek Okul Komutanlığı bünyesinde bulunan okullarda eğitime tabi tutulurlar. Bütün aşamaları geçtikten sonra Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'na planlanan öğrenciler askeri eğitim ve deniz eğitimi kapsamında birinci sınıfta şu dersleri alacaklardır. İntibak eğitimi, temel askerlik eğitimi, temel deniz eğitimi, askeri eğitim dersleri, askeri liderlik dersleri, denizcilik anlayışı kazandırma eğitimi, kamp eğitimi, açık deniz eğitimi. Bir sonraki sömestrde ise yine temel askerlik eğitimi, temel deniz eğitimi, askeri eğitim dersi, askeri liderlik dersi, temel deniz eğitimi, uygulamalı branş eğitimi ve donanma gemilerinde deniz eğitimi alacaklardır. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu bünyesinde birçok bölüm başkanlıkları vardır ve bu bölüm başkanlıkları kapsamında da bazı akademik programlar uygulanmaktadır. Bu akademik programlar kapsamında uygulanan programlar gemi makineleri işletme programı, elektrik programı, işletme yönetimi programı, büro yönetim ve yönetici asistanlığı programı, bilgisayar programcılığı, deniz ulaştırma ve işletme programı, elektrik teknolojisi programı, uçak teknolojisi programıdır. Şimdi bu akademik program kapsamında uygulanan bölümlere bakalım. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu bölümleri. Gemi makineleri işletme. Bu bölümde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yüzer ve kara birliklerinde görev alacak motorcu ve yara savunma branşlarında sınıflandırılan öğrenciler gemi makinelerinin bileşenlerini, parçalarını ve işleyişini öğrenirler. Gemilerin enerji sistemleri, yakıt tüketimi, sürüş sistemleri ve güvenlik protokolleri gibi konular hakkında da bilgi sahibi olurlar. Elektrik. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın yüzer ve kara birliklerine görev alacak elektrik branşında sınıflandırılan öğrenciler, elektrik devreleri, elektrik makineleri, elektronik sistemler, iletim hatları, elektrik enerjisi dönüşümü ve kontrol sistemleri hakkında bilgi edinirler. Görevleri arasında askeri araç ve ekipmanların elektrik sistemlerinin bakım ve onarımı, elektrikli silah sistemlerinin bakım ve onarımı, iletişim sistemleri kurulumu ve bakımı gibi alanlar vardır. Büro yönetim ve yönetici asistanlığı. Bu program öğrencilere yönetici asistanlığı, ofis yönetimi, işletme ve işletme yasaları, insan kaynakları yönetimi, muhasebe ve finans yönetimi gibi konularda temel bilgi ve becerileri öğretmeyi amaçlamaktadır.
Öğrenciler program kapsamında bilgisayar becerileri, iletişim, liderlik, problem çözme, zaman yönetimi, proje yönetimi ve personel ilişkileri yönetimi gibi becerileri de geliştirirler. Elektronik Teknolojisi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yüzer ve kara birliklerinde görev alacak harekat elektronik, silah elektronik, makine elektronik, güdüm sistemleri ve teknikleri, bilgi teknolojileri, topçu, sonar, mayın, torpido branşlarına sınıflandırılan öğrencilere görevlerini yapabilecek seviyede temel mesleki bilgi ve becerinin kazandırılması hedeflenmektedir. Bu bölümde öğrencilere elektronik alanında teorik ve pratik eğitimler verilmektedir. Öğrenciler temel elektronik bilgileri, devre analizi, mikro denetleyiciler, haberleşme sistemleri, endüstriyel elektronik ve kontrol sistemleri gibi konuları öğrenirler. Ayrıca askeri iletişim sistemleri, radar ve sensörler, güvenlik sistemleri ve diğer savunma sanayi teknolojileri hakkında da eğitim alırlar. Bu bölümden mezun olan öğrenciler askeri elektronik sistemlerin tasarımı, üretimi, bakımı ve onarımı gibi alanlarda çalışabilirler. Uçak teknolojisi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan yüzer ve uçar birliklerde görev alacak uçak bakım aviyonik ve uçak bakım mekanik branşlarında sınıflandırılan öğrencilere E A S A Part altmış altı kategorisi normlarında görev yapabilecek seviyede hava araçlarına bakım yapma becerisinin kazandırılması hedeflenmektedir. Bu programda öğrenciler havacılık teknolojisi, uçak yapısı ve motorları, aviyonik sistemler, hava taşıtlarının bakımı ve onarımı gibi konularda teorik ve pratik eğitimler alırlar. Ayrıca uçuş emniyeti, hava aracı güvenliği ve havacılık yönetimi gibi konularda da programın bir parçasını oluşturabilir. Mezun olan öğrenciler Deniz Kuvvetleri Havacılık Birimlerinde teknik personel olarak görev alırlar. Bu bölümde verilen dersler arasında uçakların yapısal tasarımı, motorlar, yakıt sistemleri, aviyonik sistemler, hidrolik ve pnömatik sistemler gibi konular yer almaktadır. Ayrıca öğrenciler pratik becerilerini geliştirmek için laboratuvar çalışmaları ve stajlar da yaparlar. Mezunlar Türk Deniz Kuvvetleri'nde uçak teknisyeni olarak çalışabilirler. Deniz Ulaştırma İşletme. Bu bölümde öğrencilere deniz taşımacılığı, liman işletmeciliği, yük ve gemi işletme gibi konularda eğitim verilmektedir. Öğrencilere denizcilik sektöründeki ticari ve idari işletmelerin faaliyetlerini planlamak, yönetmek ve denetlemek için gerekli bilgi ve becerileri kazandırmayı hedeflemektedir. Bu bölümde öğrenciler gemi işletmeciliği, denizcilik hukuku, deniz güvenliği, liman işletmeciliği, gemi inşaat teknolojisi, deniz ulaştırmasında kullanılan teknolojiler, deniz taşımacılığı ekonomisi ve lojistiği gibi dersler almaktadırlar.
İşletme Yönetimi. Bu bölüm mezunların denizcilik sektörüne yönelik işletme faaliyetlerini yürütmelerine olanak tanır. Öğrencilere işletmelerin temel fonksiyonları, stratejik yönetim, finansal yönetim, pazarlama, insan kaynakları yönetimi, üretim yönetimi gibi konular öğretilmektedir. Ayrıca askeri liderlik, savunma planlama ve operasyon yönetimi gibi özel konulara da ağırlık verilir. Bilgisayar programcılığı. Bu bölümün amacı Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki çeşitli birimlerde görev alacak astsubayları bilgisayar programlama ve yazılım geliştirme konularında yetiştirmektir. Öğrencilere bilgisayar programlama, yazılım tasarımı, veri yapıları, algoritmalar, veri tabanı yönetimi, ağ programlama gibi konularda teorik ve pratik bilgiler verilmektedir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bundan önce bütün harp okulları ve astsubay meslek yüksek okulları hakkında videolar yaptım. Sizlere tanıtmaya çalıştım. Ancak hangi bölümü okursak hangi branşlara ayrılacağız şeklinde çok soru aldım. O yüzden buraya özellikle bu bölümü de ilave ettim. Program dal matrisi başlığı altında size akademik programları ve bu programları okuduğunuzda ayrılacağınız branşları söylüyorum. Deniz Ulaştırma ve İşletme Programı'ndan mezun olduğunuzda seyir, harekat, porsun branşına, elektronik teknolojisi programından mezun olduğunuzda harekat elektronik, silah elektronik, makine elektronik, güdüm sistemleri ve teknikleri, topçu, sonar, torpido ve mayın branşına ayrılacaksınız. Uçak teknolojisi programından mezun olduğunuzda mekanik alanında uçak bakım ve aviyonik alanında uçak bakım olmak üzere iki branşa ayrılacaksınız. İşletme yönetimi programından mezun olduğunuzda ikmal branşına, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programından mezun olduğunuzda idari branşa, gemi makineleri işletme programından mezun olduğunuzda motor ve yara savunma branşına, elektrik programından mezun olduğunuzda elektrik branşına, bilgisayar programcılığı bölümünden mezun olduğunuzda ise iletişim alanındaki bilgi teknolojileri ve bilişim alanındaki bilgi teknolojileri branşına ayrılacaksınız ve ayrılmış olduğunuz branşlarda mesleğinizi icra edeceksiniz. Bana sorulan en çok sorulardan bir diğeri de bu sınıflara nasıl ayrılacağızdı. Şimdi sizlere Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda sınıflandırma nasıl yapılıyor bundan bahsetmek istiyorum. Sınıflandırma değerlendirme kriterleri. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı ihtiyaçları sonucu oluşan kontenjanlar, yani önce bir kontenjan belirlenecek. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavında almış olduğunuz puan, ki bu sayısal puan olacaktır. Öğrencilerin meslek yüksekokulu öncesinde eğitim gördüğü okul kaynak bilgileri, öğrencilerin birinci yarı yıl akademik ortalaması, öğrencilerin birinci yarı yıl Türkçe dersi bitirme notu, öğrencilerin birinci yarı yıl matematik dersi bitirme notu, öğrencilerin fiziki yeterlik düzeyleri ki bu kapsamda dört yüz metre koşu ve barfiks dikkate alınacaktır.
Öğrencilerin yapacağı branş tercihleri, bakın sizin tercihleriniz de dikkate alınıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Personel Başkanlığı tarafından yapılacak olan beş adet kağıt kalem testi, yani yazılı sınav ve öğrencinin tabi tutulacağı yetenek testleri. Bunların hepsi tek tek değerlendirmeye tabi tutulacak. Not ağırlık ortalamalarına göre bir puan belirlenecek. Buna göre sizin okuyacağınız programlar belli olacaktır. Peki bu aşama nasıl oluyor? Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu öğrencilerinin sınıflandırılmasına ilişkin akış diyagramı arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi olacak. Bir kere önce kontenjan onayı gelecek. Yani biraz önce söylediğim gibi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ihtiyaçları ortaya konacak. Daha sonra bilgilendirme briefingi yapılacak. Tabii ki bu sizlerin tercih yaparken daha mantıklı tercih yapmanızı sağlayan bir briefing olacak. Ve bunun arkasından öğrencilerin, yani sizlerin askeri branş tercihlerinin alınması aşaması geliyor. Bunun arkasından sınıflandırma değerlendirme kriterlerinin tamamlanması ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na gönderilmesi aşaması var. Yani sizin tercihleriniz ve diğer notlarınız hepsi hesaplanacak ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na gönderilecek. Bunun arkasından sınıflandırma bilgi formunun düzenlenmesi olayı başlıyor. Sınıflandırma bilgi formunun düzenlenmesi aşamasına geçiliyor. Hemen arkasından ilk sınıflandırma kurul icrası ve bunun arkasından sizlerin planlanmış olduğunuz programlara göre hazırlanan bir liste komutana onaya çıkacaktır. Bu onayı takiben, yani imzalanmasını takiben de öğrencilere, yani sizlere tebliğ aşaması gerçekleşecektir. Peki bu programlara göre hangi branşlara ayrılıyoruz? Burada tekrarlamak istiyorum. Deniz Ulaştırma ve İşletme programından mezun olduğunuzda seyir, harekat, porsun, elektronik teknolojisi programından mezun olduğunuzda harekat elektronik, silah elektronik, makine elektronik, güdümlü mermi, topçu, sonar, torpido, mayın. Uçak teknolojisi programından mezun olduğunuzda uçak bakım, işletme yönetimi programından mezun olduğunuzda ikmal, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programından mezun olduğunuzda idari, gemi makineleri işletme programından mezun olduğunuzda motor ve yara savunma, elektrik programından mezun olduğunuzda elektrik, bilgisayar programcılığından mezun olduğunuzda ise bilgi teknolojileri branşında görev alacaksınız. Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda yaşam. Tabii ki askeri okullarda olmazsa olmaz nedir arkadaşlar? Beden eğitimi ve spor. Öğrencilerin her türlü beden eğitimi, spor faaliyetleri ve muharebede karşılaşabilecek çeşitli güçlükleri yenebilecek fiziksel yeterliğe ulaştırılması ve kendilerine olan güven duygularının geliştirilmesi maksadıyla muharebe koşullarına uygun, özel nitelikli beden eğitimi faaliyetlerini yapabilme becerisinin kazandırılması hedeflenmektedir.
Öğrencilerin fiziksel gelişimleri maksadıyla futbol, basketbol, yelken, yüzme, havalı atış ve kır koşusu spor dallarında faaliyetler gösterilmektedir. Sosyal ve sanatsal faaliyetler. Öğrencilerin gün içerisinde devam eden yoğun akademik eğitimlerinden sonra zihnen ve bedenen dinlenmelerini sağlamak, bir hobi edinmelerini sağlamak maksadıyla konser, tiyatro ve sinema faaliyetleri gibi daha birçok faaliyet icra edilmektedir. Askeri ve genel kültür gezileri. Ülkemiz ve bölgemizde yüksek değerde stratejik ve ekonomik öneme sahip kurum ve kuruluşların askeri ve sivil tesislerin gezilerek öğrencilerin derslerde almış oldukları eğitimlerin pekiştirilmesi, mesleki ve tarih bilincinin geliştirilmesi, askeri ve genel kültürlerine katkı sağlanması amaçlanmaktadır. Öğrencilerin serbest zamanlarında sosyal ve kültürel olarak zaman geçirebileceği teneffüshaneler bulunmaktadır. Burada televizyon seyredebilmekte, bilardo, masa tenisi, satranç oynayabilmektedirler. Teneffüshanelerde cep sineması, okuma odası ve internet mevcuttur. Bir adet açık, bir adet kapalı basketbol sahası vardır. Bir adet kapalı kondisyon salonu vardır. Bir adet futbol oynamak için halı saha mevcuttur. Öğrencilerin faydalanabilmesi için kalyon kafeterya mevcuttur. Öğrencilerin spor yapabilmesi için birçok spor tesisleri vardır. Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda öğrencilere sağlanan imkanlar. Deniz Meslek Yüksek Okulu'nda parasız yatılı eğitim yapılmaktadır. Öğrencilerin her türlü temel ihtiyaçları okul tarafından karşılanır. Yeme, yatma, giyim kuşam, oda, ders kitapları, kırtasiye malzemeleri, sağlık imkanları ve iç çamaşırları dahil olmak üzere daha birçok imkan ücretsiz olarak sunulur. Ayrıca öğrencilere özel harcamalar için sınıflarına göre belirli bir miktar harçlık verilmektedir. Mezuniyet sonrası olanaklar. Eğitimlerini başarıyla tamamlayan öğrenciler astsubay çavuş rütbesi ile mezun olurlar. Mezun olan astsubaylara ön lisans diploması ve astsubay diploması olmak üzere iki farklı diploma verilmektedir. Bu diplomaları almaya hak kazanmakla birlikte dokuz yüz yirmi altı sayılı T S K Personel Kanunu'nda belirtilen özlük haklarına da sahip olmaktadırlar. Sınıf okullarında aldıkları eğitimden sonra ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı çeşitli birlik, karargah ve kurumlarda ihtisasları ve askeri meslek sınıfları dahilinde görev almaktadırlar. Bu süreci takiben her deniz astsubayı yurt içi ve yurt dışı kurslara planlanarak mesleki ve sosyal eğitimine katkı sağlayabilmektedir. Ön lisans eğitimi esnasında kazanmış olduğu yabancı dil becerisini kıta hayatında personele tanınan yabancı dil kursları imkanı sayesinde geliştirip NATO ve müttefik ülkelerin de yer aldığı çok uluslu harekat görevlerine katılarak geçici veya atamalı olarak yurt dışında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nı temsil edebilmektedirler.
S A T, S A S ve B S D. Deniz Kuvvetleri'nin özel ihtisas gerektiren S A T dediğimiz sualtı taarruz komando, S A S dediğimiz sualtı savunma komando ile birinci sınıf dalgıçlık gibi seçkin birimlerinde çalışma hakkına sahiptirler. Seçmelere katılan personel ihtisas eğitimini tamamladıktan sonra görevlerine S A T, S A S ve birinci sınıf dalgıç olarak devam ederler. Ayrıca istekli personel Ö S Y M Başkanlığı tarafından yapılan dikey geçiş sınavından başarı sağlaması durumunda dört yıllık bir lisans programına geçiş hakkı elde edebilmektedirler. Lisans programını tamamlayan astsubaylar mensubu oldukları kuvvet komutanlıkları tarafından yapılan iç kaynaktan subay temini kapsamında gerekli sınav ve eğitimlerde başarılı oldukları takdirde subay olabilmektedirler. on sekiz yaşından itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu'na kaydedilen öğrenciler emekliliğe sayılacak hizmetlerini öğrencilikten itibaren saydırma imkanına sahip olmaktadırlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'na tabi olduktan itibaren hayatları boyunca sağlık hizmetlerinden ücretsiz olarak faydalanırlar. Mezuniyet sonrası sosyal imkanlar. Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nu tamamlayan öğrenciler mezun oldukları gün maaş almaya başlamakta, kendileri ve aile bireyleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sağladığı sosyal imkanlar ile sağlık ve lojman gibi olanaklardan faydalanma hakkına sahip olmaktadır. Sevgili arkadaşlarım, size Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nu tanıttım. Size burada bir şey söylemek istiyorum. Benim babam da yıllar önce bin dokuz yüz elli dört yılında Deniz Astsubay Çavuş olarak mezun oldu. Gemilerde görev yaptı, denizin kara unsurlarında görev yaptı. Ve uzun yıllar Deniz Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra Astsubay Kıdemli Başçavuş rütbesiyle emekli oldu. Kendisiyle ve yaptıklarıyla her zaman gurur duymuşumdur ve gurur duymaya devam edeceğim. Size de Milli Savunma Üniversitesi'ne giden bu yolda üstün başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.